biraz konuyu almak istiyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim hocam ölüm ve sonrasını nasıl anlatıyor? Yani bizi ölümden sonra nasıl bir yer bekliyor? Ölüm anını nasıl anlatıyor?
Vallahi ben bunu anlatırken genelde dörde bölüyorum Kur'an'ın anlatımı. Kur'an böyle dörde bölün demiyor. Hatta 6-7'ye de altı aşamalar bölünebilir ama kabaca dörde bölüp anlatıyorum Kur'an'ın anlattıklarını. Bir de şunu söyleyelim. Bu ölüm ve sonrası ile ilgili süreç Kur'an'da yüzlerce ayete dağılmıştır. Öyle bir iki ayette anlatılan bir konu değildir. Yani Kur'an'ın çok önemli, çok temel ve çok fazla ayete yayılmış mesajlarından biridir ölümden sonrası. İlk ölümden sonrasıyla ilgili tam demesek de yine onunla ilişkili süreç olarak bu dünyanın ve evrenin sonunun geleceğini Kur'an söylüyor. Kur'an ona saat diyor. Yani biz öldükten sonra bizim de bu dünyadaki bütün insanların ve canların ölmesiyle beraber dünyamızın da evrenin de sonu gelecek. Mesela yıldızların sonunun geleceğini Kur'an söylüyor. Gezegenlerin dağılacağını söylüyor. Güneşimizin sonunun geleceğini söylüyor. Bu dünyadaki işte dağların dümdüz olacağı, büyük bir panik havasının oluşacağı bir sondan bahsediyor. İnsanların türünün de hepsinin sonunun geleceği. Bunu da bilmek şu açıdan önemli. İnsanların bir kısmı kendi ölümüyle beraber teselli hiç olmasa bu dünyada bıraktıklarını da arıyorlar. İşte benim çoluk çocuklarım var, torunlarım, yüzlerce nesil bıraktım. Şuraya bir han yapmıştım, işte şurada bir köprü yapmıştım. Benden sonra onlar adımı devam ettirecek.
Halbuki hiçbir şey kalmıyor yani.
Fakat bunu anladığınızda siz şunu anlıyorsunuz. Dünyada senin yaptığın eserler de gidecek. Hiç öyle uydurma teselliler de arama kendini. Sen Allah'ın katında senin yüzünü ak çıkartacak bir eylemin var mı? İşte Kur'an ona salih amel diyor. Salih amelin var mı? Ona bak diyor adeta Kur'an. O yüzden bu Kur'an'ın önemli mesajlarından biri de bu evrenin sonunun geleceği. Bunu başka bir programda anlattık diye bugün detayına girmeyeceğim.
Evet, evet.
Şu açıdan da çok önemli. Şu bilimsel olarak da ortaya çıkmış bir husustur. Bu evrenin sonunun geleceği. Peygamberimizin döneminde bu dünyanın, güneşin, yıldızların sonunun geleceği bilinmiyordu. O dönem için bir tek iman meselesiydi o. Şu anda yani insanlar akılcı delilini, bilimsel dayanağını bilmeden iman ediyorlardı. Fakat bugün bu iman meselesi akılcı, temel ve bilimsel dayanaklara sahip. Ondan sonrası nasıl anlatıyor Kur'an? Bu dünyanın ve evrenin sonu geldikten sonra Kur'an yeniden diriltilişten bahsediyor. İşte Kur'an'ın kıyamet dediği odur aslında. Bu dünyanın sonuna Kur'an saat deniliyor. Ondan sonraki diriltilişte kıyamet diyor. Namazda ayağa kalkarız ya. Namaz ayağa kıldığımız o şey ne diyoruz? Duruşa kıyam.
Kıyam.
İşte kıyamet de aynı kelimeden geliyor. Niye? Çünkü ölü diriliyor.
O anlamda adı oradan geliyor. Kıyamet, yevmül kıyame, yani kıyamet günü, yani yeniden diriltiliş günü. Kur'an'ın değişik kelimelerle bu yeniden diriltilişini anlatıyor ve bu yeniden diriltilişle beraber bir insanların bir araya bir toplanma durumundan bahsediyor ki bir araya toplanmaya da haşir diyor Kur'an. Bazen işte haşir diye de ahiret sürecinden bahsedini duyarsınız. O Kur'an işte bu öldükten sonra toplanmada ya vurgusundan kaynaklıdır o. Bu ikinci aşama. Kur'an'da bununla ilgili de böyle daha böyle hızlı hızlı şimdi özetle diyeyim için hızlı geçtiğim ama başka detaylar da var. Üçüncü aşama şu diyebiliriz. Bir sorgu aşaması var insanların. Ne yapıp ettikleri ve dünyada yaptıklarının hepsinin önüne konması. Demin Emre Hocam da çok güzel ayet okudu. Aslında insan kendi nefsine tanıktır. Hani mazeretlerini dökse diye. Orada işte kendi nefsine o tanıklık ettiği günahları da iyice önüne çıkıyor insanın ahirette. Bir hesap var. Artık hiçbir yere doğru bir kaçış yok. Sen işte bunları işledin, bunları yaptın deniyor insana. Ve hiçbir şeyi saklayamayacağı bir şekilde deniliyor. Ama bu mesaj da Kur'an'ın müthiş bir mesaj. Yani bunu anlayan bir insan, yani buraya hazırlanmaktan, buraya uygun davranmaktan başka bir şeyi bunun kadar ciddi düşünmesi mümkün değil. Çünkü müthiş bir şey. Yani Allah'ın huzurunda, ahirette bir yerde sizin dünyada yapıp ettikleriniz önünüze konulacak. Allah bunu demiş, sen ne yaptın? Allah şöyle hedefler koymuş hayatta, senin hedeflerin neydi?
Ya.
Allah şu böyle iman et demiş, böyle amel et demiş, sen ne yaptın? Allah malından fakirlere, muhtaçlara ver demiş. Bütün malın sahibi Allah. O kısacık dünya alanında işte malında cimrilik etmiş falan. İşte karşımıza çıkacak. İbadet.
Emre Hoca'nın kitabının